Arkadaşlar periyodik durumlarla ilgili dördüncü testi çözüyoruz. Aşağıda verilen dairelerden birinci daire altı eşit, ikinci daire dört eşit bölmeye ayrılıp şekildeki gibi harflendirilmiş. Bu dairelerden birinci saniyede altmış derece, ikinci saniyede doksan derece yönünde, doksan derece oklar yönünde dönüyor. Bak şimdi bu dört parçaya bölünmüş, saniyede doksan derece dönüyor. Bu ise saniyede altmış derece dönüyor, altı parçaya bölünmüş. Yani bu arkadaşlar altı saniyede bir tur döner. Bu ise değil mi, üç yüz altmış bölü doksandan dört saniyede bir tur döner. Bu dört saniyede tamamlar, bu altı saniyede tamamlar bir turu. Şimdi aynı anda dönmeye başlayan bu daireler şekildeki konumdaki oklar yönünde O bir ve O iki merkezleri etrafında döndüğüne göre en az kaç saniye sonra O bir, A üç, B bir ve O iki noktaları aynı doğru üzerinde olur. Bak O bir, A üç, B, B, O bir, şurada A üç gelecek arkadaşlar. Şurada B bir gelecek değil mi? Ve O iki. Tamam. Yani arkadaşlar aslında bana şunu soruyor. A üç şuraya, B bir buraya gelmiş olabilir ya da ne bileyim A üç şuraya, B bir şuraya gelmiş olabilir. Aynı doğru üstünde olsun yeter ki. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Bu seneki T Y T'de baz alırsak tam bir T Y T sorusu. Bak şuraları bir sildim. Şimdi arkadaşlar bak bu altı saniyede dönüyor değil mi? Bu da dört saniyede dönüyor. Şimdi ben A üçün bak şimdi şöyle uzattığım A üçün ya şuraya ya şuraya gelmesini istiyorum. Arkadaşlar A üç altı ve altının katlarında mesela altı M saniye sonra yine buraya gelir. O zaman buraya gelmesi için mesela bir saniye daha geçmeli değil mi? altı M artı bir. Ya da şuraya gelmesi için bir, iki, üç, dört. altı M artı dört saniye geçmeli. O zaman A üçün buraya ya da buraya gelmesi için geçmesi gereken süre altı M artı bir, altı M artı dört. Buraya geldim. Burada bana B biri soruyor. Şimdi arkadaşlar bu B bir hep burada ya da burada olacak. Doğru mu? O zaman arkadaşlar B birin bak şimdi şuraya gitmesi için iki saniye dönmesi lazım. iki saniye. Ya da dördün katları burada dört N diyeyim. Bak dört N saniye dönerse aynı yere geri geleceği için burada olur. O zaman dört N olur. dört N artı iki olur. Şimdi en azını soruyor. Bak birincisinin arkadaşlar altı M artı bir, altı M artı dört saniye. Yani M'ye sıfır verirsem bir saniye, M'ye sıfır verirsem dört saniye. Sonra altı altı artı yedi, altı artı on. Bak altı artı on üç, altı artı on altı. Yani birinci saniye, yedinci saniye, on üçüncü saniye, dördüncü saniye, onuncu saniye, on altıncı saniyede A üç istediğimiz yerlere gelir. Şimdi B bire bakalım. Bak B bir. Bu da ya dört N dedik ya da dört N artı iki dedik. Yani ya hiç dönmeyecek sıfır ya da dört dört altı sekiz. Buraya geldim bak sıfır verirsem iki, dört dört artır altı on. Bak arkadaşlar ilk nerede? İlk dördüncü saniyede değil mi? dördüncü saniyede. Onun için cevabı nedir? Budur. A şıkkıdır. Çok güzel soru dedim ve geçtim. Bir metro hattı A, B, C, D ve E isimli beş farklı duraktan oluşmakta. Duraklar arası eşit mesafede. Tren ilk durak olan A'dan çıktıktan sonra her iki durak arasında sabit hız ile üç dakikada geçmekte. Şimdi duraklar arasında üç dakikada geçiyor.
Ve her durakta bir dakika bekliyor. Şimdi burada bir dakika bekliyor. O zaman arkadaşlar mesela ya da gel bir okuyalım. Yukarıdaki bilgilere göre A ve E durakları arasında sürekli gidip gelen trenin A'dan çıktıktan üç buçuk saat sonraki konumu. Bak şimdi üç buçuk saat sonraki konumu. Arkadaşlar bir kere üç buçuk saati ben bir süre dakikaya çevireyim. altmışta çarptım. Şunun şu gitti otuz beş çarpı altı yüz seksen iki yüz on. Şimdi arkadaşlar iki yüz on dakika sonrakini soruyor. Bak şimdi üç dakika burada geçti, bir dakika burada bekledi. O zaman dört dakika sonra ilk başta B'ye geldi. Sonra arkadaşlar üç dakika burada geçti, bir dakika burada bekledi. Bak bir dakika burada bekledi. dört dakika sonra hala C'deydi. Bak üç dakika burada geçti, bir dakika burada bekledi. Ondan sonra bir dört dakika daha hala D'de. Yani o zaman arkadaşlar iki yüz onu ben bir dörde bölsem, iki yüz onu dörde bölsem kaç yapar arkadaşlar? elli desem, elli iki desem iki yüz sekiz mi? Bak iki de kalıyor. O zaman elli iki, elli iki sefer sonra, bak elli iki sefer sonra elli iki tane dört yapacak. Peki şuna bakayım bak. Şimdi e, arkadaşlar şuradan bak dördüncü dakika buradaydı. sekizinci dakika buradaydı. on ikinci dakika buradaydı. Buradan geldi arkadaşlar on altıncı dakikanın sonunda bu E'deydi. on altıncı dakikanın sonunda E'deydi. O zaman hatta şöyle yapayım arkadaşlar. on altıncı dakikanın sonunda E'de ya. Sonra bak yirminci dakika D'de. Bak yirmi dördüncü dakika hala C'de. yirmi sekizinci dakika B'de. otuz ikinci dakika da burada. Yani bak arkadaşlar o zaman elli iki defa bu hareketi yapacak. Bak bir, iki, üç, dört. dört gitti. Şimdi elli iki de ben bir dörde bölersem arkadaşlar kaç yapar? on üç mü yapar değil mi? on üç yapar, kalanım sıfır. O zaman bak elli iki dörde bölümünde on üç yaptı ya bak bu arkadaşlar bu e, her hareketi dört defa yaptığı zaman bak elli iki defa tekrarlayacaktı. elli iki defa her dörtte E'ye geliyor değil mi? Bak dördün sonunda E'ye geliyor. O zaman on üç tane dört var ya arkadaşlar, şu on üç tane E'yi yaptı. Bak o zaman on üç tane E'yi yaptı ya, ilk dörtte gitti, ikinci dörtte geldi. Sonra bak sekiz oldu mesela. Sonra on iki, sonra bak dördüncü dört. Bak o zaman arkadaşlar bak beşinci dörtte gitti, altıncı dörtte geldi, yedinci dört. Bak tek sayı dörtlerde E'ye gelmiş oluyor. O zaman bu on üçüncü dörtte E'ye geldi. Ama burada iki dakikalık bir sürem var. Demek ki E'den yola çıktı arkadaşlar. Ama D'ye varması üç dakika, hala varamadı. E ile D'nin arasında arkadaşlar demek ki. Dedim ve geçtim. Şimdi dairesel bir çarkta yeşil ve kırmızı çubuklardan yeşil çubuk her dakika saatin tersi yönünde üç derece. Kırmızı çubuk her dakika saat yönünde iki derece. Bak şimdi yeşil çubuk bir dakikada saatin tersi yönünde şu tarafa üç derece. Kırmızı çubuk ise her dakika saat yönünde arkadaşlar iki derece dönüyor. Şekildeki konumdayken aynı anda oklar yönünde dönmeye başlayan yeşil ve kırmızı çubuğun iki bin elli üç dakika sonraki konumu. Arkadaşlar bak her üç yüz altmış derece döndüğünde başa saracak. Aynı yere gelecek. O zaman ben şu iki bin elli üçün içindeki bir kere üç yüz altmışı bir bulayım mı? Şunu bir üç yüz altmışa böleyim arkadaşlar. Ben bunu üç yüz altmışa bölersem iki bin elli üçü Kaç defa ya? yedi defa mı arkadaşlar? Ee, üç yüz altmış çarpı yedi ne yapıyor? iki bin beş yüz yirmi. yedi değil. altı defa desem altı da değil sanki. beş defa mı? beş defa diyelim mi bir? bin sekiz yüz yapıyor. Aynen. O zaman arkadaşlar iki yüz elli üç. Bak şimdi beş defa tamamlandı. En başa geldi. Sonra iki yüz elli üç. Bak şimdi bu iki yüz elli üç ya üç derecede. Bak her dakika bak şöyle bak ya da gel şöyle yapayım ya. Şurayı bir boş ver, unut orayı. Hatta orayı sileyim. Bak şimdi arkadaşlar soru güzel sorular bunlar. Biraz kafa yakıyor. Bunları anlatması çok zor arkadaşlar aslında, biliyor musunuz? Bak şimdi tekrar kaleme geçtim. Şimdi arkadaşlar bu dakikada üç derece dönüyor. O zaman bunun üç yüz altmış dönmesi için yüz yirmi dakika lazım. Doğru mu? yüz yirmi dakika. Bunun da üç yüz altmış dönmesi için yüz seksen dakika. O zaman bu her yüz yirmi dakika sonunda aynı yere geri gelir. Bak o zaman ben şöyle yapayım. iki bin elli üçü yüz yirmiye böleyim. Şimdi arkadaşlar şuraya bir dedim. Şurası yüz yirmi oldu. Şurada sekiz yüz elli üç kaldı. O da ne yaptı arkadaşlar? altı desem yedi yüz yirmi mi? yedi yüz yirmi, sekiz yüz yirmi, sekiz yüz kırk. O zaman yedi diyeyim arkadaşlar. Bak sekiz yüz kırk. Bak ne kaldı? on üç. O zaman arkadaşlar bunun on üç dakikası kaldı. Bak on yedi defa bu başa döndü. Değil mi? on üç dakikası kaldı. Kalan on üç dakikada bu ne kadar döner arkadaşlar? Dakikada üç derece dönüyor ya. otuz dokuz derece döner. O zaman bu yeşil, yeşil, yeşil şuradaydı. Şu tarafa doğru arkadaşlar şuradan şu tarafa doğru şöyle otuz dokuz derece döndü. Sonra geldim buna. Bu her yüz seksende bir başa dönüyor. O zaman iki bin elli üçü yüz seksene böleyim arkadaşlar. Bak şuraya bir dedim, yüz seksen dedim. Şurası yirmi beş oldu. iki yüz elli üçte de bir dedim arkadaşlar. yüz seksen oldu. Burası üç geldi. yetmiş üç. yetmiş üç. O zaman yetmiş üç dakika kaldı. Bu da yetmiş üç dakikada her dakika iki derece döndüğü için yetmiş üç çarpı ikiden yüz kırk altı derece döner. Bak bu da arkadaşlar şuradaydı. Buradan şöyle yüz kırk altı derece geldi. Şimdi yüz kırk altı otuz dokuz daha kaç yapar arkadaşlar? Ee, yüz kırk altı otuz dokuz yüz seksen beş mi? yüz seksen beş. O zaman arkadaşlar bunların arasına kaç düşer? Ondan da üç yüz altmıştan da yüz seksen beşi çıkarırsam yüz yetmiş beş derece düşer arkadaşlar dedim ve geçtim. Hakan'ın her fasulye iki yüz seksen beş soru bulunan ve kırk fasikülden oluşan bir matematik çalışma kitabı var. Her bir fasikülü çözmeye başladığı ilk günde on beş soru çözen Hakan, sonrasında her gün önceki günlerde çözdüğü toplam soru sayısından üç soru fazla çözmekte. Şimdi ilk gün, şimdi her fasiküle başladığında birinci gün on beş soru çözüyor. Sonra üç üç artırıyor, on sekiz çözüyor. Sonra bak yirmi bir çözüyor. <clears throat> Sonra dördüncü gün geliyor arkadaşlar yirmi dört çözüyor gibi. Fasiküllerden biri bittiğinde ertesi gün sıradaki fasikülü çözmeye başlamakta. kırk yedinci günün sonunda kaçıncı fasikülün en son, en son kaçıncı sorusunu çözmüştür? Arkadaşlar bak bir fasikülü kaç günde bitirdiğini bulmaya çalışacağım. Şimdi ben şu toplamın cevabını bak bu x'e kadar gitsin. Burada toplam kaç tane terim var arkadaşlar? Burada bak üç üç artıyor. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir tane terim var. Terim sayısı çarpı son terim artı ilk terim bölü iki. Bu bana neyi vermeli arkadaşlar? Toplam iki yüz seksen beş soru var ya bir fasikülde, onu vermeli. Buradan arkadaşlar şimdi son gün kaç soru çözdüğümü bir bulacağım. Şimdi arkadaşlar burası ne yapar? Şurası x eksi on iki bölü üç.
Çarpı şurası da x artı on beş bölü iki. Eşit miymiş iki yüz seksen beşe? Arkadaşlar o zaman şöyle mi oldu? Bak x eksi on iki çarpı x artı on beş bölü altıya o altıyı da karşıya attım, iki yüz seksen beş dedim. Bak şimdi arkadaşlar şurası nedir? altı çarpı beş çarpı elli yedidir değil mi iki yüz seksen beş? Bak şu ikisinde aradaki fark birisi x'ten on iki az, birisi x'ten on beş fazla, yirmi yedi. O zaman arkadaşlar şu otuz, şu elli yedi, bak aradaki fark yirmi yedi. Demek ki arkadaşlar x eksi on iki dediğim şey x eksi on iki dediğim şey küçük olan otuz. Yani x kırk iki arkadaşlar. Ha, x kırk iki ise bu son gün kırk iki tane çözüyor. O zaman buradaki terim sayısını bir bulayım. Bak son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. kırk ikiden on beş çıkarırsam arkadaşlar ne olur? Ee, şimdi kırk iki eksi on beş kafalar yanıyor artık. yirmi yedi üçe böldüm dokuz, bir daha on. Burada on tane terim olması demek arkadaşlar bu çocuk bir, bu Hakan bir fasikülü on günde bitiriyor. on gün. O zaman arkadaşlar kırk yedinci gün. Bak yirmi günde iki fasikül, otuz günde üç fasikül, kırk günde dört fasikül. Sonra geldim kırk yedinci gün.
He, arkadaşlar şunu atlamışım ben. Çok pardon. Her gün önceki günlerde çözdüğü toplam soru sayısından üç fazla. Bak hepsini sildim o zaman. Şimdi fasikülde birinci gün on beş çözdü. İkinci gün arkadaşlar on sekiz çözdü. Üçüncü gün çözdüğü toplam soru sayısı bak ne oldu? otuz üç. Bunun üç fazlasını otuz altı çözdü o zaman. Bak o zaman dördüncü gün arkadaşlar çözdüğü toplam sayısı soru sayısı ne oldu? otuz üç, otuz altı daha altmış dokuz. üç fazlası yetmiş iki soru çözdü. Bak beşinci gün o zaman arkadaşlar altmış dokuzdan sonra altmış dokuzda yetmiş ikiyi topla yüz otuz iki, yüz kırk bir, yüz kırk bir. Onun üç fazlasını çözdü arkadaşlar. yüz kırk dört soru çözdü. Bak şu an fasikülde toplam şu an iki yüz seksen beş soru çözdü. O zaman arkadaşlar bu arkadaş bir fasikülü aslında beş günde bitirdi. beş günde. beş günde bir fasikül. O zaman kırk yedinci gün. Arkadaşlar kırk yediyi beşe bölersem beş kere dokuz kırk beş. Şurada iki kaldı. O zaman arkadaşlar dokuz fasikülü bitirdi. onuncu fasiküle geldi. onuncu fasikül. Peki arkadaşlar onuncu fasikülde de iki gün kaldı değil mi? iki gün. İlk gün on beş tane çözdü. İkinci gün on sekiz tane çözdü. O zaman ikinci günün sonunda on beş artı on sekizden otuz üçüncü soruyu çözdü arkadaşlar. otuz üçüncü soruyu. Yani onuncu fasikülün otuz üçüncü sorusu. Soru çok güzelmiş arkadaşlar. Şu her gün bir önceki günlerde çözdü. Toplam soru sayısından üç fazlayı kaçırdığımız için ilkinde yanlış yaptık. Kusura bakmayın dostlar. Arkadaşlar bu da bitti. Sayısal ve sözel mantık problemlerinde görüşürüz dostlar.